Kıymetli misafirler, hanımefendiler ve beyefendiler, bu akşam sizlerle Cumhuriyetimizin 100. yılı şerefine Konservatuvar Mezunları Derneği'nin düzenlemiş olduğu sanatla dolu muhteşem bir geceyi beraberce kutlayacağız. Çok değerli konuklar, Cumhuriyet, Türk milletinin kaderini değiştirmiştir. Cumhuriyet'in ilanıyla beraber Türk milletinin varoluş mücadelesi taçlanmıştır. Biz de bu geceyi Cumhuriyet'in renkleri adıyla bir kez daha yad edeceğiz. Bu vesileyle Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere silah arkadaşlarını, istiklal mücadelemizin tüm kahramanlarını, aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmet ve şükranla anıyoruz. Dolayısıyla sizleri bir dakikalık saygı duruşu ve ertesinde İstiklal Marşımızı beraberce okumaya davet ediyorum. Buyurunuz.